Biraz önce çekim yaparken İsmail Bey'in makinesi Clover'da mahvettik adamı ama ben ayrıldıktan sonra jackpot yaptı, toparladı. Öyle değil mi abi?
Evet, toparladım. 10 küsür aldım.
İyi, çok güzel.
Burada da
Burada da en azından 25 lira oynamıyor, 8 lira oynuyor. Fazla bir şey gitmez diye düşünüyorum. Hadi şansın bol olsun abi.
teşekkürler, sağ olun. Burada da 200 lira attım.
Ha, 200 lirayla yaptı.
200 lirayla yaptım burayı.
Ha, benden önceydi.
Evet. Hı.
Bari bir ağaç patlatalım, free game falan versin.
8-10 tane verdi free game. Ağaç patlattım 6-7 defa.
İşte ben gelmeden önceydi. Şimdi biraz bakalım atacak mı? Bir 10 dakika çekelim bakalım. Ya Ahmet Bey de oradaymış.
Bülent Bey, siz gittikten sonra patlattık biraz önce.
Biliyorum, farkındayım. <laughs> Haberini aldım. Bu da şimdi ben gelmeden önce bayağı bir free game vermiş. Ağaç mağaç açmış.
Çok çok verdi. Bu oyuna 200 lirayla girdik.
Ağaç da 6 defa.
3200 lira olmuş. İyi.
Parayı bulduk. 4000 lira verdik. 2 tane grand açıldı, 2 tane majör açıldı, 2 tane minör açıldı, 2 tane mini açıldı.
He.
Gittik miniyi bulduk.
Mini bilip majörü mü aldınız? Ha yok, miniyi bulup minörü aldınız.
Miniyi aldık, artı parayı da aldık.
Evet.
Para 4000 lira verdik. O nasıl oluyor?
Nasıl para 4000'i?
Yani 4 tane, 3 tane para bulduk aşağıda.
Tamam, önemli olan o zaten. Onu bulursan ne kazanırsan bir üstünü alıyorsun. Mesela minörü kazanmış olsaydın artı majörü de alıyordun orada. 4000 daha alacak. Majörü bulsaydın 3 tane de param vardı diye bir üstü alıyordun, 89.000 alıyordun.
Aa.
Mesela üstü bulmuş olsaydın majörü artı 50.000 alıyordun. Yani şu an bu makine 139.800 verebilir şu anda.
O zaman biz minörü bulduk. O yüzden majör verdi bize İsmail.
Evet, 4000'e.
Evet.
Evet evet.
4000 verdi ya, bak anlatıyor işte.
Evet evet.
Minörü bulmuşuz demek.
Evet.
Miniyi bulmamış.
Minörü buldunuz.
Evet.
3 tane para vardı diye bir üstü attı.
Aa, demek ki majörü bulsa 2 tane şansımız varmış.
Üst attı.
Hayır, majörü bulsan 3 tane para var diye yukarıya alacaksın 89.000'e.
Aa.
Bak 89.000'i bulsan 3 tane param var diye bu sefer artı 50.000 yazıyor orada bak. Yani 140.000 yapıyordu yani.
Evet.
Bugün gitmeden İsmail patlatacak gibime geliyor.
Umarım. Bir 10 dakika çekeyim dedim. Bakayım bir şey verecek mi? Hiçbir şey yok ya.
Seni şaşırtacağız.
Beni şöyle şaşırttın yani. Çekerken şaşırttın yani. Ben döndükten sonra oluyor zaten o. <laughs> Yani.
<laughs> Ben iki tane ters
Bir dahakine o kazandın da fotoğrafı gösterdin ya bana, şeyi göster bana. Yani kamera kaydını al. Bari onu paylaşırsın bana da.
buradan göstereyim mi?
Yok ama. Ha şey mi, fotoğrafı mı?
Ha şöyle. İnsanlar görsün ya, neyse.
Olur, göster.
Biraz önce İsmail Bey'in buldu.
Bülent Bey gittikten sonra.
Evet, ben gittikten sonra maalesef.
Double kovaladık.
Ne kadar aldık? 10.750. İyi, güzel. Çok güzel, süper.
Biz bugün gitmeden
Bir de Ahmet Bey üstü basa basa söylüyor. Bülent gittikten sonra yani gitmemi istiyor anlaşılan. Belli yani. Neyse bir dakika daha çekeyim. 5 dakikaya tamamlayalım bari de ondan sonra kaçarım.
Birazdan bir şey verdi.
Tamam İsmail abi, benden buraya kadar, ben yine gidiyorum. Ama bir dahakine yakalarsan bir şey kamera kaydını al lütfen, tamam.
Tamam Bülent. Tamam Bülent Bey.
Hadi şansın bol olsun. Bol şanslar.
Teşekkürler, sağ olun.